Katılım Evim Hayati İnanç'la Söz Arasında'yı sunar.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?
Merhaba sevgili izleyenler. Bir gülün binharı bir yarın nice ağyarı var. Alemi lahuta baksın özge seyran isteyen. İbrahim Hanif isimli bir usta şairimizin nefis bir beyti. Bir gülün binharı, bir yarın nice ağyarı var. Bir gülde bin diken var. Bir yar tanıyorsun, yar ediniyorsun ama tükenmez ağyarı var. Rakibi var, zıddı var, düşmanı var, karşıtı var. Gül, bir gül ama bin dikeni var. Bu çelişkiye işaret ettikten sonra öyle bir bağlamış ki alem-i lahuta baksın, özge seyran isteyen. İlahi aleme baksın, kudsi aleme baksın. Ancak Allah'ın alternatifi yok. Ancak Allah'ın alternatifi yok. Sair aşklar bir temrin, bir egzersiz, bir ön çalışma, bir test, kendini ölçüp biçme fırsatı. Yoksa her şey gibi sevginin de aşkında hakiki sahibi, muhatabı, yegane layık olanı Allah'tır. Buralardan geçerek kavuşman umulur diyor. Gönülde başkasına yer vermenin mahzuruna işaret ediyor ve haksızlığına. Katip isimli bir şairimiz var efendim. Yani şöyle bir mısranın sahibi, tam bir mısrayı berceste, bir mısrayı garra, parlak mısra, berceste de benzeri olmayan filan demektir. Eğer maksud eserse mısrayı berceste kafidir. Acep hayretteyim ben Seddi İskender hususunda, diyor Koca Ragıp Paşa. Mısra, surla ilgili bir kelime, yani duvar demek. Maksat eser vermekse mısrayı berceste kafidir. Neden acaba o kadar uzun bir sed yapmış İskender? Hayret diyor, değmezdi diyor. Berceste mısrağının ne kadar değerli olduğunu herhalde bundan güzel anlatmak mümkün olmazdı. İşte böyle bir berceste mısrağının sahibi Katip. Katibin, mahlası Katip olan bu şairimizin birçok eseri olabilir. Elimize geçerse yine sizlerle paylaşırız. Bu bir bilgi paylaşma ortamı olarak değerlendirilebilir. Bu mısra çok şöhret bulmuş ve kendisinden sonra gelen Edirneli Örfi Mahmud Ağa'nın buna yaptığı bir tahmis var. Tek mısrağı beşlemiş yani. Ama tek kıta da değil. 5 kıta. 5 kere 5 25. Çok esaslı bir şiir ortaya çıkmış. Ona biraz temas edeceğim. Çok güzel manalar işlenmiş. Oya gibi, böyle dantel gibi çok güzel işlenmiş gerçekten. Siz de beğeneceksiniz.
Örfi Mahmud Ağa'nın yapmış olduğu bu tahmisi ele almadan önce Mahmud Ağa'nın çok parlak bir veya iki beytine dokunacağım hatırlarsam. Biri şu: Ruzigarın böyle eyyamından örfi olma şad, keştiyi mihnet zeden bahri serab üstündedir. Sakın ha işim iyi gidiyor diye gurura kapılma, bindiğin kayıktan çoktan geçtim, o kayığın üstünde yüzdüğü deniz bile hayaldir demeye gelen yine berceste, fevkalade bir beyt. Bir muhallet nüshay-i kübradır Adem örfiya, kim anın şirazesi raptı mehabbettir hemen. Büyük bir nüsha cilt gibidir insan dediğin. Muhabbet şirazesi de o cildi doğru tutan, sağlam tutan, rapt eden şeydir diyor. İnsanı insana muhabbetle bağlarlar. Kalpten kalbe yol vardır demeye gelen harika bir beyt. Şimdi Örfi Mahmud Ağa'nın katibin o meşhur mısrağına, mısra-i meşhuruna yaptığı tahmisin ilk kıtasını ele alalım. Bakın ne demiş. Bezim gülşen sürahi gonca şebnem gecelenmiş mül, o keyfiyet safasından gögermiş mest olup sümbül. Kalır mı sandın ey bülbül revişin aşıka müşkül? Netice mahremiz aşka figan etme demadem gül. Yerin gülşen nedimin gül, bu feryadın nedir bülbül? Yani hem gülün hem sümbülün hem bahçenin hem nehrin bütün güzelliklerin özelliklerini tek tek nazara verdikten sonra gözümden kaçar mı sandın ey bülbül? Biz onu yutar mıyız? Aşk ehliyiz biz. Biz de senin gibi aşığız. Biliyoruz bu işleri. Figan etme, şikayet etme, sızlanma. Yerin gülşen nedimin gül, bu feryadın nedir bülbül? Ne oldu sana? Gül bahçesindesin. Nedimin güldür, yani gül ile arkadaşsın. Arada diken olsa da, diken göğsüne batsa da sevgilinin yüzüne bakabiliyorsun. Bu feryat neyin nesi? Ağlamak senin değil benim hakkım. Hatırladınız mı? Bülbül kasidesi, Bülbül şiirini. Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi ey bülbül nedir derdin demişti şair. Tam da o işte. Yani bülbülden, gülden, pervaneden, mumdan filan bahsederken hatırlatılan şeyler aslında çok yüksek, çok müteal değerler. Bülbülü gevezelikle itham ediyor, şikayet etmek hakkın değil diyor. Benim vatanım elimden alındı diyor mesela Mehmet Akif şiirinde. Burada da hakiki aşka ve cidden yari uzaktan bile görme imkanına sahip olmadan yanıp yakılmaya kavuşan şair, sen sevgilinin yanındasın, sana ne oluyor? Sen ağlama, ağlanacaksa ben ağlayacağım. Yerin gülşen nedimin gül, bu feryadın nedir bülbül?
Bir diğer kıtaya bakalım. Bu bağı hayret efzada biter mi gonca-i bihar? Alır her taze nahli gül miyanın zümre-i ağyar. Ne gam dünya rakib olsa seninle yar iken dildar. Bahane har ise handeyle güller arz eder didar. Yerin gülşen nedimin gül, bu feryadın nedir bülbül. Bu kıta hele muazzam bir güzellik ve derinlik arz ediyor. Hele üçüncü mısra şimdi temas edeceğim. Sanki oradaki şah mısra gibi duruyor yani her şeyin yerine o hepsinin özeti değerinde. Bu hayret verici bağda, yani dünyada biter mi gonca-i bihar? Yani yerden dikensiz bir gül biter mi? Sen ne diye ağlıyorsun? Elbette gül dediğin dikenli olur. Alır her taze nahli gül miyanın zümreyi ağyar. Elbette gülü gayrılar koklar. Osman Nevres'in bir şiirinde hani temas etmiştik. Gül yağını eller sürünür çatlasa bülbül. Yani bu durumdan şikayet etmemelisin. İşin tabiatı bu. Aşık olana bir menfaat terettüp etmez. Onun hissesine bir saadet düşmez. Eller koklar gülü. Gül yağını eller sürünür. Sana düşen aşkın ızdırabını çekmektir. Şimdi geldik o en önemli dediğim mısrağa. Diyor ki, ne gam dünya rakip olsa seninle yar iken dildar. Sen yarın ile bir aradaysan, sen dildarın sana yar ise, o seninleyse, bütün dünya rakip olsa ne zarar edersin? Sen onun rızasını, onun sevgisini kazandıktan sonra bütün dünya karşına geçsin, vız gelir. Dert etmemelisin. Ballar balını buldum, dükkanım yağma olsun derken koca Yunus bunu kastetmiyor muydu sizce? Ballar balını buldum, dükkanım yağma olsun. Ona kavuştuktan sonra her şey, ya o razı olmuşsa her şey, herkes razı olmuş demektir. Sultan Fatih merhumun meşhur gazelindeki o beytte de dilberinden rahmeyer olmazsa ol dil hastaya, kimseler derdine derman edemez imkan olup demişti. Sevgilisinden bir merhamete kavuşmadığı, onun şefkatine, muhabbetine, ilgisine mazhar olmadığı takdirde cihan tabipleri çare üretemez, ona bir fayda sağlayamaz. El çek tabip, el çek benim yaram üstünden, sen benim derdime çare bilmezsin derken de aynı şey kastediliyor. Çünkü yalnız onun rızası gözetilir. Aşık-ı sadıkta dil birdir, olur mu yar iki? Hangi taht üstünde mümkün hünkâr iki? Diyen Ahmet Paşa da onu kastetmişti herhalde. Gönül bir, yar bir. Sen ona kavuştunsa, onunla aran iyiyse, hadi artık rumuzları bir tarafa bırakalım. Allah ile aran iyiyse, bütün dünya düşman olsa vız gelir, tırıs gider. Zerrece ziyan görmezsin, sızlanma. O aşkın cilvesi olarak dikense diken, gülse gül, ya hilatu yahut kefen, ya gonca gül yahut diken.
Kahrın da hoş, lütfun da hoş durumu yani. Bahane har ise hande ile güller arz eder didar. Gerekçesini de baştan kaldırıyor. Eğer dikeni bahane ettin de ağlıyorsan olsun, güller de sana yüzünü gösteriyor. Yani orada insan dikeni hisseder mi? Görür mü? Kale alır mı? Yerin gülşen nedimin gül, bu feryadın nedir bülbül? Yoluna can fedadır ser değil ol çeşmi hünkârın. Kabul olmaz hayıf kim armağanı bu gül dil efkarın. Nedir bu rütbe hengamın, abestir bir sebep zarın. Yeşil yaprağıyla olsun seni tekrim eder yarın. Yerin gülşen nedimin gül, bu feryadın nedir bülbül? Ya hiç olmazsa yeşil yaprağıyla gönlünü alıyor senin sevgilin. Biz canımızı verdik makbule geçmedi, kabul görmedi. Başımızı verdik hiçe sayıldı. Ben ağlamıyorum, sana ne oluyor? Edebiyatımızda daima bülbülün tavrı üzerinden pervane örnek gösterilerek aşk anlatılır. Bülbül gevezelik etmekle suçlanır, pervane sessizce can vermekle yüceltilir. Pervaneden al gizli sevda haberini sen diyerek meseleye nokta konur Niyazi Mısri Hazretleri dilinden. Vesselam sevgili izleyenlerimiz.
Katılım Evim Hayati İnanç'la Söz Arasında'yı sundu.
Katılım evim.
Kim ev sahibi olmak istemez ki?